Asfalt yollarımız da yapılıyor. Şuraya bir de gravel da çekelim. Kar yağıyor. Oh hell no. Kar yağıyor ve bizim technical service'ımız var mı? Var. Evet. Kar küreme araçlarımız hemen yola çıkıyor tabii. Bunlar olmazsa olmaz. Allah'ım her yer bembeyaz oldu. Bir anda yağan karla. Açın abi bütün yolları. Bu ne? Ne oldu? Siz kimsiniz? Ha, harvester'lar. Siz abi şimdilik bir şeye gidin. Şurada benim road depotum var. Bir oraya gidin. Hadi. Buraya gidin. Ben size bir yer ayarlayacağım ondan sonra. Tarlaları olmadığı için gidemiyorlar. Ayarlayacağız. Sorun yok. Şehirdeki herkes canla başla çalışıyor. Çöp kamyonu gelmiş mesela. Mesela su taşıyan araçlar gelmiş. Burayı o kadar karıştırdım ki ne olduğu konusunda herhangi bir fikrim yok. Mesela buranın sewage'ı boşalmıyor. Onu biliyorum, evet. Ve biz burada yemek çıkarıyoruz arkadaşlar. Yemek çıkardığımız yerin kanalizasyonunda sorunlar var. Güzel, bu yolu da açmışlar. Açın abi bütün yolları. Hiçbir yolu tıkanık görmeyeceğim. Buraya giden otobüs nerede ya? Burada çocuklar bekliyor. Şimdi passenger'la dolacak hiç. Yo, işçi alıyor. Ne oluyor lan? Gerçi passenger da aldı mı? Yo, almadı hiç. Gerçi zaten 4 kişi varmış passenger. Buraya işçi getiriyor. Buraya işçi gelmesine gerek yok ki. Buraya o kadar fazla işçi gelmez. Ne yapacağız o kadar işçi yapıp? Bu bir tane çocuğu aldı gidiyor ya. Geri dön abi, hayır. Geri dön. Geri dönmüyor. Çünkü yanlış tuşa bastım. Mesela burada bir sürü student var bekleyen. Yani şuradaki okula gelecek büyük ihtimalle de izin vermiyor <laughs> nedense. Bu okula başka giriş yok mu ya? Varmış. Çok iyi. Çok güzel. Tamam, artık yürüyerek okula da gidebilecekler. Sorunu çözdük. Boşta duran araçlarımız var. Boşta durmasınlar. Bir şey yapsınlar. Burası gravel oldu. Şurası da gravel olsun diyeceğim ama çok mu şey istemiş olurum acaba? Şöyle yapsak yolu biraz uzatmış olacağız. Ama en azından burası da gravel olmuş olur. Gelin abi şu yolu da yapın. Evet, su borusu da döşeniyor. Çok iyi. Böylece artık iyice üretimini yapabilecek. Burada adam vardı. Nereye gitti ya o? Malzeme lazım. Geliyor. Yok, bu değil. Gelmiyor <laughs> malzeme. Neyse, gelince hallederler. Uf. Şuraya girdiklerindeki hız düşüşüne bak. Kafayı yersin. Şuradan da bir yol yapalım. Cık, yapamıyoruz. Direkler bizi engelliyor. Heh, yaptım, tamam. Tamam, oradan da bir yol çekmiş olduk. Ne kadar kullanırlar hiç bilmesem de. Buradan da bir yol çekelim şöyle. Kar detayları güzel olmuş. Technical Service buraya bakmıyor herhalde. Bakalım. Evet, pek bakmadığı söylenemez. O zaman bu tarafa bir yere bir Technical Service daha yapacağız. Şuralara bir yere. Hallederiz. Şuranın artık bir işi bitse mi? Basabilsem bir de. Ben gittiğimde 80'de Allah 80. İşçi getirin artık şuraya. Bu bus stop'a gidiyor. Neyse, gelecek herhalde. Peki doğum ölüm oranlarına 14 kişi ölmüş. Çok riskli. Neden? Su mu yok? Sewage mu var? Ne? Nedir sorun tam olarak? Neyse, sorunun kaynağı kesin değil ama evet, yapıyorlar burayı da. Sonra alkol üretimi devam edecek. Şu an gelmiş olması lazım. Evet, su gelmiyor. Neden acaba? Çünkü buraya gelmiyor. Demek ki buraya bir pompa lazım. Oh shit. F3. Şu kısma bir pompa yapalım. Tamam mı? Bıktım. Bıktım artık. Şurayı, burayı, burayı, burayı. Tamam.
Yapın hadi. Şunu yok et. Buraya gravel değil mat. Okey. Hadi yapın. Güzel. Burası da artık gravel oldu. Sonra o kısmı da yapsınlar. Gelir gider tablosundaki haline 46.000 gitmiş bir yere. Çeliğe gitmiş tabii. Şaşırtmadı. 17.000, 15.000 fabriğe gitmiş. Demek ki bayağı bir kıyafet üretimimiz hızlandı bizim. Kıyafet üretimimiz durdurak bilmeden devam ediyor. Bu yemek satışı yapıyor. Çok iyi. Yemek arabamız burada zaten. Sen niye Custom House'tan alıyorsun ki yemeği? Seni değiştireceğiz. Bu yanlış. Allah Allah. Bu nedir? Distribution Office'te çalışıyor zaten de. Ben onu ayarlamış mıydım ki? Neyse, her zaman için yemek yerinde bir arabanın durması en iyisidir. Şu an yemek almaya gidiyor. Dur. Burada bir dur. Yeter artık. Custom'dan değilsen buradan alacaksın yemeğini. Bunu nasıl yukarı taşıyacağız? Hadi git yap işini. Evet, yemek sorunumuzu çözdük. Yine kar yağdı tabii. Biz bununla uğraşırken. Bu kısımlara gravel vesaire dökülmesi gerekiyor. Dökerler umarım. Bunun inşaatı da neredeyse bitti. Sonra buna başlayacaklar. Bu da biter umarım. Ne oluyor ya? Boşta duran arabalarımız var. Bir şeyler yapabiliriz. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu adam ne yapıyor? Yo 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 dude. Slow down. Otel. Yok, kalsın. Kalsın, istemez. Indoor pool yaptık zaten. A, football playground falan gelmiş. Bak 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 bak. Sport hall. Basketbol, voleybol. Yapalım abi birer tane. Uf, tam da burası da. Tam yeriymiş ha. Mekan. Mekan belli. Ben sıkışık tepişik yerleri severim. Özellikle Sovyet şehirlerinde. Evet, gravel yollarımız bitiyor. Otobüste yazık buraya adam getirmeye uğraşıyor. 12 kilometre hızlı. Ve adamları orada bırakıp gidiyor. <laughs> Büyük ihtimal yetecek kadar adam bıraktı gidiyor. Burada da crane'lerimiz var. Adam bekliyor bunlar da. Umarım yakında gelir adamlarınız. 23 işçi bekliyor burada. Yok, yetmedi buraya gelen adamlar. Güzel, herkes işinde. Artık dışa ekmek satmaya başlayabiliriz. Satıyor muyuz bilmiyorum ama kıyafet üretimini arttırabiliriz. Arttıramıyormuşuz. 10.000 bir şeye gitmiş mesela. Elektroniğe çok gitmiş. O açığı hallederiz ya bir şekilde. Bence. Yine kar yağıyor. Hayır. Şu binayı artık bitirecek misiniz acaba? Lütfen. Crane'lere ihtiyacım oluyor. Crane'ler burada oturuyor. Bütün gün. Bitirin artık ya. Lütfen. Benim biraz daha crane almam gerekebilir. Ama hepsi de ağzına kadar dolu ki bunların. Hangi birine crane alayım? Basketbol sahamızın durumu ne? Yapılmış. Güzel. Mesela hiç kömür fabrikamız yok. Gerçi kömür processing plant'i birazcık büyük bir yer kaplıyor. O yüzden yapmamış olabilirim diyecektim ki bunu koyabileceğim herhangi bir yer yokmuş zaten. Hiçbir yerde yeşil olmuyor. Tamam. Kömür işi iptal arkadaşlar. Petrol zaten yok. Neyi var? Neyi var lan burada? Burada bu ne lan? Arkadaşlar <laughs> Araştırma yöntemleri gelmiş artık. Araştırma yapmamız gerekiyor bunların yerini bulmak için. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah, git, git, gözüm görmesin. Dostum bu adam çıldırmış. Artık şuraya işçi getirin be. Artık burada da passenger'lar, turistler, muristler bekleyebilir. Beklesinler. Yani bir yere gitmek istiyorlarsa gitsinler. Daha buna başlayacağız. Ve tuhaf, neden buna başlamamışlar onu da anlamadım. Road connection'ı yok diyor. Nasıl ya? Var mı şimdi? Bakalım. Evet, şimdi oldu. Neden? Onu anlamadım. Demek ki buralar çıkış, burası giriş gibi bir şey. Yanlışlıkla yolu sildim. Pardon. Tamam, o zaman bütün her yerinden yol verelim işte. Onu da yapsınlar. 23 kişi ölmüş. Bu ölümler neye bağlı? Ölümler. 1600 ölüm. <laughs> Çok kötü. Evet, kaç kamyon geldi. Construction site'ı dolduruyorlar şu anda. Ekskavatörler geliyor. Bu da kömür bırakıyor buraya. Isıtmak için. Burada suyu ısıtıp şehre dağıtıyoruz. Evet. Doğru. İşçiler yine grevde herhalde. Hiç işçi gelmiyor buraya. Gelmeye başladılar. Güzel. Bak yine öğrencileri almadan gidiyor bu. Ve hiç kimseyi almadan gidiyor desem. Geri dön lan. Geri dön, al oradan adamları. Benzini bitti bu sefer de gidemedi. Benzini al, geri dön. Git o adamları al. Yok, almıyor. Garip. Demek ki öğrenciler binmek istemiyor. Bunun yapımı birazcık uzun sürecek gibi. Biz o sırada bazı yollarımızı asfalt yapmaya devam edelim. Ya da gravel. Mesela burası artık gravel olsun. Ve hatta burası da gravel olsun. Şu yolu da artık asfalt yapalım. Bu yolu da asfalt yapalım. Başkası yok, bu kadar. Hatta şu yolları da gravel yapalım. Tamam. Sonra diyelim ki siz harvester, siz biçer döverleri artık buralara alalım. Sizin bizde işiniz kalmadı. Yürüyün bakalım. Şimdi buraya ne getireceğiz? Sıvı gübre. Abi ben size nereden bulayım onları? Teknik service değil. Construction office'ler değil. Heh, distribution office. Burası da en fazla 5 tane alıyor abi. Ben hangi birini getireyim? Medium'u varmış. Okey. Şimdi abi bir tane çöp arabası, tamam mı? Başka ne lazımdı? Bakıyorum hemen, dur. Şunu bir kitle. Bunu da kitle.
Ne lazım bakalım. Bir tane benzin getirecek araba lazım. Benzin, benzin, benzin göremiyorum. Heh, buldum. Bu. Ya bu da sıvı şeyi de bu getiriyormuş. Tamam. Fertilizer'da şunlar getirecek. Nerede o? Şu getirecek. Değil mi? Evet, 6,5 ton getiriyormuş. Tamam, bu kadarmış. Şimdi sen buraya getiriyor musun acaba? Ha, buradan seçiyoruz. Tabii tabii tabii. Şimdi buraya ne götürüyorsun? Liquid fertilizer, fertilizer, fuel. Bunları götüreceksin. %50. Tamam. Hatta şu anda götürüyor olması lazım. Evet, götürüyor. İşe yaradı. Dur bakayım, yoksa şu mu? Evet, götürüyor. Tamam, çözdük. Arkadaşım artık 3000 tane oyuna girmeyi kes. Lütfen. Rica ediyorum. Neyse, girsin. Bu da ayrı bir hava kattı. Birileri achievement kasıyor galiba. Bir yandan yollarımız da yapılıyor. Şuralara artık yeni construction ofisler, yeni distribution ofisler yapılacak. Lazım. Lazım aga. İnsanlar mutlu. %88 bir mutluluğumuz var.